yapıyorsun bebeği? Bebeğini yerini yattın. attın? <laughs> Anneciğim. Koca bebeği niye yattın? attın? <gülüyor> <Masal>. <gülüyor> Anneciğim. Sen çakıyı <Chucky> biliyor musun? <laughs> Nasıl bir annem? Bir bir ne yapıyor insanlara? Bebeğe yap bakayım onu yaptığını. Bak, ya, şu işte. <laughs> Nasıl yapıyor annem bıçağını? Böyle yapıyor. Nasıl yapıyor annem bıçağını? Nasıl? Mutfaktan sesler geliyor. Nereden? Baksana annem git geldi. Bak gel bakayım koş. Çaki, çaki. Anneciğim çeki mi gelmiş? Nerede bıçağıyla, gördün? Kılıçla böyle açmaya çalışıyor. Kılıçla e, açmaya çalışıyor. Kapımızı kap mı kırmaya çalışıyor? He kılıçla. Tutelim bakayım, bakalım beraber. Nasıl göndereceğiz onu evden? Allah, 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 şu kadar açtı. Ben, bu araç çok iyi bıçak var. Mazal kapak kapıyı çabuk kap ışığı da kapat. Her yeri kitle. Bıçayla kapıyı kırar bu çaki. Hemen kapıları kitleyelim. Çaki gelmiş arkadaşlar. Tamam kitledik. Masal çek. Koş içeri geç. Çabuk. Başka bir yerden girebilir mi? Girme şansı var mı başka bir yerden? Hayır annem camlarımız kapalı. Hava soğuk. O yüzden camları kapattık. Ne yapacağız şimdi anne? Bu kapıyı kırıp içeri girerse? dış kapıyı kapattık ya kilitledik ya anneciğim kapıdan diyorum? yukarıdakinden mi binanınkinden mi binanınkinden girse bile bizim buraya giremez burayı kapattık biz Ama bur buradan böyle kraliğim, burayı. hayır annem taşları kıramaz o kadar gücü yok tamam mı Hı. annem annem hala kapıya vuruyor biri Kapı kilitli kapıyı açma gel içeri girmeye çalışıyor. Tutma gel sen gel şimdi kapıyı kırıp gir içeri. Sana anneciğim ne yapacağız çabuk çadırına saklan bir şey düşün. Anneciğim bir şey düşünsene. Gel gitme oraya gelir gel. Nerede odanda mı? Ya odana nereden girmiş? Annem odana nereden girmiş? Kapıyı nasıl açmış? korkalım anneciğim ben çok korkuyorum beni bekleme sağ ol. Gel sana zarar verir gel. Elinde bıçak var şey elinde. Arkadaşlar masanın odasında elinde pıçakla geliyor masal o tarafa doğru kaç çaki geliyor anneciğim. Kilo, kilo. Ne olmuş? O Sahte ne? Allah Allah. Kron mu? Klon mu öğretmiş? Gerçeği nerede? Tamam işte senin da gördüm anneciğim elinde bıçak vardı. Sahteleri nerede? Sahteleri <laughs> mutfakta. <laughs> Bakalım mutfağa da gel. Korkuyorum ben. Koş. Çadıra sen gir. Çadırına ben giremem. Çabuk gir şu çadırın içine. Ben çabuk. Yerine, ben yerine. Tamam ben burada duracağım. Hadi çabuk geliyor bu tarafa doğru annem koridorda. Buraya doğru geliyor. Ay çok korkuyorum. Bıçak iyi nasıl göndereceğiz? Annem gitme yanına gelsene. Yap bakayım gidecek Ama mi? Ama onun da sihri var. Onun sihri yoktur annem. Onun sadece bıçağı var. Yap bakayım gidiyor mu koltuktan? Yanına çok yanaşma. Kolidorda, kolidorda, kolidora yap anneciğim. <laughs> Bakalım anneciğim. <laughs> anneciğim çadırın içinde dans ediyor. Çadırına nereden girdi? Çadırın da ele geçirdi. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Çeki çaki girmiş çadırına. Nasıl çıkartacağız onu şimdi çadırından? <laughs> hani nerede? Anneciğim gidiyor bak gidiyor gidiyor. Annem geliyor koridordan bu tarafa doğru kaç. E, oyuncakları neden çıkartıyorsun? Masal oyuncakları neden çıkarıyorsun? Çaki alır diye mi? Hani, aa anneciğim bu çadırın bomboş kaldı. Oyuncakların burada. İçine mi girsin? Nasıl koridorda geliyor anneciğim? Çabuk bir şey düşünsene ya. Her zaman sen bir plan bulursun. Bir daha düşün. Bir şey değil, bir şey Oyuncaklarını güven aldın mı? Güvende mi oyuncakların? Bebeğin yerde yatıyor koca bebek. Hı -hı. Anneciğim, hadi şu çakıya bir şey düşün. Ha, söyle dinliyorum anneciğim. <laughs> şakadan, şakadan. İçine girsin sonra kapısını örtelim. Olur mu öyle? Bıçak belinde keser hep onu. Ne yapacağız? Başka bir şey düşün anneciğim bak kulüp orada geliyor bu ee, tarafa şey, doğru. E, Bıçak kanlı kanlı. Evet anneciğim kimi öldürmüş bu? Karton keti kesmiş karton Anneciğim orada hala geliyor. Yanaşma yanına geç. Geç senin çadırını istiyor bu. Ben çadırını koyacağım oraya bir deneyeceğim şansın. Bakayım gel, belki içine girer. Sar gel koyalım. Çadırı buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Çeki belki içine girer. Sağ gel masal. Kadına girdi anneciğim. Örttün mü kapımızı? Ne yapacağız arkadaşlar bilmiyorum. Çok korkuyoruz. Düşünmemiz lazım. Çabuk, çabuk, çabuk annem, çabuk. Ne anneciğim? Ne deniyor? Hangi kapıyı kilitleyeceğiz anneciğim? çeki girmiş mi çadıra bakalım gel. Yok. Hadi hadi çabuk çadırına girmiş onu kilitleyelim çadırın içine sonra çadır dışarı koyalım. Yine atamadın hadi. Anne. Anne anne annem. Annem annem çabuk çabuk. Dur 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 dur. Içeri, çadırını al, git. Çadırını al, çabuk geç. Geç anneciğim geç. İnşallah bir daha gelmez. Ay ne yapıyorsun anneciğim düştün ya. Arkadaşlar ne diyorsun anneciğim? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bye. videoda görüşürüz. Siz çok seviyoruz. Umarım videomuzu beğenmiştirsiniz. Anneciğim, kapat çadırını.